Benim kafamda bir şey vardı ya. Size sözünü verdiğim bir şey. Acaba neydi kafamdaki?
Listen to me now.
Akıma biz de katılmayalım mı arkadaşlar? Ha? Akıma biz de katılmayalım mı? Ha?
Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Görmüş olduğunuz gibi Rampage'in yeni kulaklığı elimizde ve bu kulaklık tamamen sizin için özel olarak getirildi. Rampage Stormy 7.1 tam bir gaming kulaklık arkadaşlar. Ben daha sizin için ne yapayım? Şimdi bunun için yapacaklarınız çok basit. Sizden istediğim çok basit bir şey. Geçen sefer çekilişlerde işin içerisinde birazcık hile orada karıştırmaya çalışan arkadaşlar olduğunu gördüm. Buna izin vermemek adına bu sefer şöyle bir şey yapıyoruz. Sizlere daha iyi bağlantı kurabilmem, çekilişi görebilmeniz ve çekilişi kazanan kişiyle daha rahat iletişim kurabilmem için bu sefer sizden şöyle bir şey istiyorum. Bu videonun altına katılıyorum yazın. Yan tarafına da Discord adınızı yazın arkadaşlar. Discord'da kullandığınız ismi ve işte hashtag'ini falan filan yazın. Bunu neden yapıyorum? Siz bu videoya, bu çekilişe katıldığınız zaman Discord adresinizde yazdığınız zaman bizim Discord sunucumuza geleceksiniz. Onu da şöyle şuraya bir yere bırakıyorum. Oraya geleceksiniz. Oraya geldikten sonra çekiliş tarihi geldiğinde çekilişi orada yakalamıştım, kaçtı. Çekiliş tarihi geldiği zaman çekilişi orada canlı yayında sizlerin huzurunda yapacağım. Aklınızda bir soru işareti kalmaması adına. O yüzden hemen bu videonun altına katılıyorum, boşluk, Discord hesabınız, Discord hesabınız yoksa da benim Discord hesabım yok abi falan filan yazmayın. Discord hesabı açmak inanın Instagram hesabı falan açmaktan çok daha kolay. Hemen bir mail adresi ve bir şey oluşturarak, şifre oluşturarak girebiliyorsunuz. Hani çok zormuş gibi bir şey düşünmeyin. Daha önce kullanmayanlar varsa, kullananlar varsa da iletişime girmek, etkileşime girmek, işte oyunlar oynamak, konuşmak, görüşmek, yazışmak, işte selamlaşmak veya sadece günaydınlaşmak için bile veya duyuruları görmeniz için bile orayı kullanabilirsiniz. Instagram'a story atıyoruz. Attığımız story'yi görmüyorsunuz o gün. 24 saat içinde story kalkıyor ve bana bir sürü şey geliyor. Abi çekiliş ne oldu? Ne zaman açıklanacak? Halbuki ben çekilişi 3 gün, bir önceki çekilişi 3 gün önce açıklamışım. Ama direkt oradan sormak tabii kolaya geliyor. Ben de hepsine cevap veremediğim için ortalık karışıyor. O yüzden Discord'a geleceksiniz. Ben size zaten duyurusunu, gününü, her şeyini Discord'dan belirleyeceğim, söyleyeceğim. Siz Discord'dan o gün akşam geleceksiniz, canlı yayına katılacaksınız. Kim kazandıysa alacak kulaklığını gidecek. Ama sonra da Discord'dan çıkmak, YouTube'daki aboneliği falan bırakmak yok. O yüzden ne yapıyoruz? Bu videoyu izlediysen kanala abone oluyoruz. Katılıyorum yazıyoruz. Yan tarafına da Discord adımızı yazıyoruz. Sonra discord.ozimanvideo.com'a geliyoruz. Geldikten sonra da çekilişin yapılacağı günü bekliyoruz. Çekiliş ne zaman diye sormayın. Onu da ben size Discord'dan açıklayacağım. Ama gidip de bir ay sonra yapmayacağım çekilişini. Bir hafta 10 gün içerisinde bunun adı konur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden kendinize de iyi bakıyorsunuz. Bu tarz çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız yine like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarıma da göz atmanızı bekliyorum. Sonuçta sadece çekiliş kanalı değilim. Çok güzel oyunlarımız da var. Kendinize de iyi bakın canolar. Bir sonraki çekilişte, çünkü çekilişler bitmeyecek. Bir sonraki çekilişte de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben amma kutu yapıyorum ya bu video.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda.